Bacım iyi akşamlar.
Darıldın mı çizim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım, kumru gibi koklaşalım. Ne
Güzelim.
dilim ben yanıyorum, aman Allah çok seviyorum. Esmerim güzelim, dur dilimden yanıyorum, aman Allah çok seviyorum. Merhaba merhaba, hayırlı akşamlar.
Hoş geldin Arap bacım. Nasılsın bakalım?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sende de
İyiyiz vallahi, ne yapalım işte. Evdeyiz, kapandık, çıkamıyor dışarılara. Bıktık, bunaldım iyicene.
aa, kapatma mı oldun sen?
E tabii ben kapatma oldum ya evde, bilmiyor musun?
O bilmiyorum, ne bileyim, ben serbestim.
Oo, 65 yaş üstü çoktan kapatma oldu. Tabii, sizin haberiniz yok mu ayol?
Ayol ne 65, 63
Biz çoktan kapatma olduk.
Ama
Ama ben yıllar önce zaten kapatma olmuştum.
heh,
Bu yabancı değil.
sen zaten kapatmaya alışıksın.
E tabii bizim işimiz bu. <laughs> Metinciğim sen neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi işte program hazırlıyorum. <laughs>
Hmm.
Tiyatroya ara verdik. Son sürat Instagram canlı yayınlara başladık. Bir senedir işte böyle güzel dostlarımız oldu. Heh, çok güzel bir yere geldin. Güzelliğini göreyim. Şöyle sağa doğru gel bacım sen. Yazılar suratını kapatmasın. Gel böyle benimle. Heh, tamam, seyircilerimiz seni de güzel güzel görsünler.
Ayol yazmasınlar bunlar da ne yazıyorlar duruyorlar.
Aman ne bileyim işte merak ediyorlar seni. Arap Bacı'ya soracaklarınız varsa onu yazın bari.
Ha.
Hatta gelip görüşmek isteyen varsa da <laughs> aranızı yaparım yani.
<laughs> Ay gelsinler ayol, ben onlara fal bile bakarım. Fal fal. <laughs> Ay bir ağzımdan bir şey kaçırdım.
Fal nereye bak?
Fal dedim. Bir de fal çıkarttım başıma.
Ay sen nereye bakıp fal bakıyorsun?
Kahve falı çok güzel bakarım.
Hadi be. Aa, suya da bakar mısın? Bakla falı bilir misin?
Yok onları bilmem. Ama el içine bakarım güzel.
El içine.
Tabii.
Şuradan benimkinin içine bakıver biraz be.
Ay, sana uzun uzun yollar var.
Ay, baş.
Çok güzel bir ömrüm var.
Ay sağ ol. Ne güzel.
Tabii tabii. Hmm.
Kısmet var mı bacım?
Tabii. Sen çok güzel yayınlar yapıyorsun. Hepsini görüyorum.
Hadi be. Her şeyi görüyor musun?
Tabii tabii. Geleceği görüyorum, görüyorum. Aa, Ay sen korona mı olacaksın ne?
Ne? <laughs> Siktir ne koronası şimdi durup dururken.
Ay Metinciğim dikkat et. Kendini iyi koru bak. Orada görüyorum falında ben elinde.
Koronayı.
Tabii.
Sen oldun mu korona?
Yok yok aman aman aman. Ay. Olmayalım.
Sokaklara çıkmıyor musun?
Kimse olma. Tamam indir elini Metin, sen de iyi alıştın fal baktırmaya böyle avcunun içini göstererek.
Ne? Belki bir iyileştiğimi falan da görürsün diye.
Tabii tabii beleş buldum burada fal baktıranı, baktırırsın tabii öyle.
Alttan yolla IBAN'ını, kaç istiyorsan yollarız Arap. Aa, Allah aşkına sen de.
Valla 13 büyük altın gönder bana.
13 büyük altın.
Tabii öyle beleş yok.
Hmm.
Metinciğim ne sandın sen?
Pahalı kadınım diyorsun.
Tabii ki öyle istiyorsan.
Hmm. İstiyorsan doğru. Bir de siyah da yani zenci kadın bir.
Tabii. Bu ne diyeceğim sana ben Metinciğim, bu eski Ramazanlar yok artık. Neden yok?
Ben bilmem ki, sen bilirsin. Ben zaten kaç yaşındayım? Eski Ramazanlar nasıl? Hele bir anlat.
Ayol ben kapatma olmuşum diyorum. Sen hala bana diyorsun ki sen bilirsin.
Ha, kapatma olunca bilinmiyor mu? Eski Ramazanlar
Kız nereden bileyim ayol ben? Aa.
eskiden de mi kapatmaydın? Eski Ramazanlar olmuyor dedin de onun için sordum hayatım.
Tabii ki eskiden beri ben öyleyim.
Ha.
Ama korona gelince tam oldum. Hiç çıkamıyorum.
Resimlerini yayınlayıp duruyorsun orada burada deniz kıyılarında şu pozlar nedir onlar?
Ne güzel işte kız, ben severim öyle Metinciğim.
Seni çap.
Tabii ki.
Evet.
Keşfetlerde olmayı çok severim ben. Herkes beni görsün isterim.
Gösteriyorsun herkese kendini.
Tabii ki göstermek lazım.
Göstermek <laughs> lazım doğru.
Tabii. Fazla ileri gitmeden gösterebiliriz.
Fazla, evet, gösterip şey yapmamak üzere doğru güzel. Sen bilirsin, sen işi bilirsin tabii canım.
Tabii.
Yani sen kaçın kurrasısın ben bilmem mi?
Oo.
Çocukluğumdan beri televizyonlardasın, sinemalardasın, her yerdesin sen.
Tabii tabii. Yalılardayım, köşklerdeyim ben, saraylardayım. Aa.
Sen nereden geldin? Senin ataların nereden gelmiş?
Benim atalarım nereden gelmiş? Benim atalarım Suudi Arabistan'dan gelmiş.
Oo. Ben Afrika diye biliyordum. Demek ki Suudi Arabistan.
Ayol ben Afrikalı mıyım? Sen beni Afrikalı mı sanıyorsun?
Ne bileyim ben böyle kapkara Mars olunca
Ah Metinciğim yapma Metinciğim, bari sen yapma yani.
ben yapmayayım peki.
Tabii.
<laughs> Kızdı. Kızdı.
Aa, biz bunları konuştuk seninle biliyorsun.
Tamam peki. Aman fazla da kızdırırsan yolar adamı bu vallahi şimdi.
Ya şeyi diyorum ben Metinciğim, bu hani böyle birazcık eskilere gidelim istiyorum ben.
Gidelim hayatım. Sen aç yolu ben geliyorum.
Ama eski Ramazanlar yok, eski komşuluklar yok, eski bayramlar yok.
Maalesef.
Kayboldu gitti.
İnşallah gelecek tekrar. Gelir mi dersin?
Yani inşallah gelir diyelim, ne diyelim bilmiyoruz ki. Nereye gidiyor bu ülke böyle?
Her şey iyi olur diyelim.
Hı-hı. Bak birisi bir şey yazmış, sen oku, ben gözlerim tam göremiyor. Metinciğim sen bana söyle.
Ayvansaraylı Arap Bacı ben tanıyorum diyor. Sen
Kimi tanıyormuş? Beni mi tanıyormuş?
Ayvansaraylı mısın sen? Arap Bacı tanıyorum ben diyor. Bilmiyorum vallahi. Sen de her yerlerdesin maşallah. Ayvansaray'da ne işin var?
Demek ki ben orada da çalışmışım bir evde. Kesin oradan tanıyor beni.
Ha, orada bir evde çalıştın.
Tabii. Acaba yolduklarımdan birisi mi? <laughs> Metinciğim.
<laughs> Bilmiyorum, öyle görünüyor.
Ay, ay Metinciğim. Maske düştü.
Vallahi buraya çıkınca masken düşebilir. Her an her şey olabilir.
Ay, vallahi. Tanıdık birisi gördü kesin.
Pamuk şekerler var.
Pamuk şeker vardı. Macun vardı. Bilir misin Metinciğim macunu?
Bilirim, bilirim. Renkli renkli değil.
Ay Metinciğim böyle bir anım var benim macunla. Anlatayım bir kısa.
Anlat, anlat macununu bakayım.
Bir gün benim torunum dedi ki, nene nene dedi, bana dedi macun al dedi. Dedim macun neymiş? Ha, baktım dedim tamam tamam alayım. Gittim aldım. Sonra torunum bir daha aldı. Bu sefer bunu getirdi bana verdi. Yememiş. Bana dedi ben yemeyeceğim nene sen ye. Neyse dedim ben de böyle içim gitti biliyor musun? Hani macun renk renk böyle ne güzel. Bir taktım ağzıma koydum. Aa bir çektim. Gelmiyor. Anam bir çekerim ki takma dişim çıkar. <laughs> Ay rezil oldum. Herkes bana bakıyor gülüyor. Nene nene dişlerin çıkmış diyorlar bana. <laughs> Ay böyle bir kötü oldum, bir kötü oldum. Aman aman.
Bak sana Van'dan da selamlar geliyor. Türkiye'nin her tarafından bayağı selamlar alıyor.
Selam selam, her yere selam benden de sevgiler.
Sen belli ki her kapının ipini çekmişsin. Seni tanımayan yok vallahi.
E tabi hani gelmiyor mu kimse, konuk yok mu?
Konuk
Birini görseydim ayol burada.
olmak isteyen varsa alalım. Almak gel.
Bizim vardır birini al.
Kimse var mı konuk olmak isteyen? Konuk olmak isteyen görünmüyor.
Yok mu kimse?
Yok, korktular tabii sen.
Hmm.
Yürürsün diye korkuyorlar senden.
Ayol yok be, ne yürüyeceğim? Aa, hepsi benim çocuklarım, torunlarım onların.
Aa,
Tabii.
anladım. Peki. Arapçım, bacıcım, çok güzel görünüyorsun. Bu akşamki programımıza da renk kattın.